Düzce Aile Sosyal Politikalar Müdürü iken istifa edip AK Parti'den ikinci sıra milletvekili adayı olan Ercan Öztürk, sahada halkın büyük ilgisiyle karşılaşıyor. AK Parti milletvekili adayı Ercan Öztürk, sahada halkın gönlüne dokunuyor. Seçim çalışmalarında sabahın erken saatlerinde alın terini berekete dönüştüren sanayi esnafı ile bir araya gelen Öztürk, sonrasında ise poliklinikten hastaneye döndürülen Ağız ve Diş Sağlığı Hastanesi'ne gezerek vatandaşlara geçmiş olsun dileklerini iletti. Hastane personeli ile de sohbet eden Öztürk, akşam da Beyköy beldesinde düzenlenen etkinlikte hem partililer hem de halk ile bir araya geldi. Gece ise Paşa Ormanı, Pırpır köylerinde halk ile bir araya geldi.
Sanayinin altyapısı.
İnşallah. Allah razı olsun. Kolay gelsin. Bir hak edelim inşallah. Hadi görüşürüz.
Şu arkadaş biliyor.
Hayırlı olsun. Abiler, önümüzdeki seçimin hepimiz farkındayız. Ne seçim olduğunun da farkındayız. Ama bunu son 10 gün kendi evimizden başlayarak, kendi çocuklarımızdan başlayarak mahallemizde her yerde bunu anlatmak zorundayız. Yoksa 15 Mayıs'ta eyvah para etmeyecek.
Atacak atacak partimiz.
Amin. Amin. Allah razı olsun. Çok sağ olun.